Sakızımı çıkartayım. Kanki koyuyorum, kusura bakma, alırım onu, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Iyımı yapmadın değil mi arkamda?
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar merhabalar. Cucuppe'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Kafanı eğme. Dik dur dik. Yanımda Sude var. Kuzenim, siz kardeşim olduğunu söylüyorsunuz, o zaman kardeşim. Bugün itiraflarınızı okuyacağız. Kanka aşağıya çok bakıyorsun. Şu güzel yüzünü görsünler.
Şunu takacağım, tamam.
Neyse ben çok biraz geride durayım. Ayı gibi belli etmeyelim kilolu.
Yo hayır, taş gibisin. <laughs>
Evet. 3. sınıfta altıma işemiştim ama bayağı böyle tüm eteğim <laughs> ıslanmıştı. Yanımda oturan arkadaşım eteğinin olduğunca su döküldü deyip peçeteyle kurutmuştum. <laughs> Ulan. <laughs> Şaka, senle dalga geçmiyoruz. Ben çok güldüm ya, benimle dalga geçiyor değil mi?
Evet.
4800 TL dolandırıldım, abim var kimse bilmiyor ve 5 gün önce oldu. Ben intihar ederdim. Ama sen etme. <laughs> Pardon. <laughs> Yanlış söyledim. Şimdi ilkokulu sınıftaydık. Sonra arkadaşlarımızla anlaşmıştık. Öğretmen sınıfa geldiğinde zorlayıp osurmuştuk hep beraber. <laughs> Peki neden? Allah aşkına neden?
Keyif.
Hoca çok şaşırmıştı. Bir zahmet <laughs> yani bir zahmet şaşırsın bence. Bir şey itiraf okuyorum. Bazen seninle evlenesim geliyor. Ama sorun şu ki kızım. Güzel, sen neden olmasın? Takip ettiğim nadir ünlülerdensin. Bunu nereye araya soktum? Ben ünlü değilim yani. Değil mi? Ne ünlü dediğin, aga ünlü dediğin hani ben eşofmanla ekmek almaya gitmez bence.
Ünlüsün oğlum, ünlüsün.
Değil mi?
Gider, niye gitmesin oğlum?
Kanka nasıl gider? Ünlü o.
Gider.
Hayır.
Asıl pijamayla gitmez. Bak sen eşortmanla gidiyorsun yani ünlüsün.
İtiraf ediyorum. Sevdiğim kızın gözü önünde tokasını çaldım. Kaybolmuştu, <laughs> arayayım dedim. Kız birden ağlamaya başlamıştı. Babasından kalan bir tokaymış. Ben de dayanamadım. Yatağın altındaymış dedim ve verdim. Bu sefer ise saçından <laughs> çıkardı. Tokayı çaldı.
<laughs> Bir dakika bir dakika, yatağın altındaymış diyor.
Adam her türlü fırsatı değerlendirmiş.
Anladın mı? Yatağın altındaymış vereyim diyor.
Ya belki çocuktur yani, bilmiyorum. Ben bunu ayıp olarak algılamadım, tamam mı? Not, ismi okuyabilirsin. Kız zaten TikTok'u sevmez. Teşekkür ederim kardeşim. Bu olay 2 gün önceydi. <laughs> Reis bir sakin ol ya, bu toka çalma sevdası ne? İtiraf ediyorum. Baba arabanın aynasını ben kırmıştım. Param olmadığı için yapıştıramamıştım. <laughs> Çarpıp kaçtılar sanıyor hala.
<laughs> Böyle bir şey yaşadın mı hiç? Böyle arabayla.
Hayır oğlum.
Ben yaşamadım.
Ben hayatta araba sürmeyi bilmem ki ben.
Ben de bilmiyorum işte. Kanka sen baba rolüne koymadın ben hiç halamın arabasına falan bir şey yaptın mı böyle?
Yo onu anladım da. Hayır kanka. Öyle bir şey yapsam annem var ya beni Trabzon'a anıt olarak diker.
Abla çok güzelsin kelimesi cinsel içerik içermese de çok güzelsin. Teşekkür ederim kardeşim. Ortaokulda sevdiğim bir kız vardı. Aynı sınıftaydık. Bir gün sosyal bilgiler hocası işte evlilik, hukuk, miras gibi konulardan bahsediyor. İşte bir örnek verecek benim üzerimden. İşte Arda senin bir eşin var, iki tane de çocuğun var mesela dedi. Sonra sordu eşinin ismi ne olsun dedi. Ben tüm sınıfın ortasında o sevdiğim kızın ismini söyledim. Bir de kız aynı sınıftayız. O gün çok utanmış. Aga bir zahmet utan yani. <laughs> Ben yerin dibine girerdim. Ama güzel cesaret. Kızlar özgüvenli erkekleri sever.
Aynen.
Sırf kendimizle mi alakalı olacak? Hayır kanka. Mesela ben itiraf edin demişim ki dayının yaşadığı anıyı da anlatabilirsin. Küçükken mahallenin bakkalından şeker çalıyordum. Parantez içi 5 Twitter. Tam kapıdan çıkarken bakkal amca gördü. Ne yapıyorsun lan dedi. Korkudan hiç dedim. Sonra amca bana çikolatayı hediye etmişti. Ama bir daha alma demişti. Her zaman aklıma gelince hem utanıp hem gülüyorum. Ya yazık lan. Ama neden çalıyorsun oğlum?
Değil mi? Biz de çalıyorduk da.
Ben de çalıyorum. <laughs> Aga 9.
<laughs>
sınıftaydım. Okul bitti. Herkes dağıldı. Sınıftan çıktılar falan. 2-3 arkadaş kaldık okulda. Neyse koridor boş baktım. Zevk olsun çöp kovasına işemiştim. <laughs> Bayağı gülücük. <laughs>
Oğlum ben de
O kadar saçma bir yorum.
bir kere şey yapacaktım kanka tuvaletime. Babaannemlerin kovası vardı Mudanya'da. Kanka çok merak etmişim. Yani ben merak ettiğimde biliyor musun? Acaba hani klozetteki gibi rahat olacak mı? <laughs> Ondan sonra babaannem kapıyı açmış dedi ki.
Aga şey ya ben bugün kalmasam mı?
Dinle. Dedi ki seni babana söyleyeceğim gelince. Ne diyeceğim? Sonra kovaya sıçmaya mı çalıştı diyeceğim. Ondan sonra ondan önce de gibi.
İğrençsin. O kadar iğrençsin ki.
Ne? Oğlum ben bilim kadınıyım. Merak etme. Olmuyormuş bu arada, bak öğrenmiş oldunuz.
Bilim kadını olmak için kovaya sıçmayı denemeniz gerek ama acaba rahat mı diye başka bir sebebi yok.
Değilmiş işte, öğrenmiş oldum. <laughs>
Öğretmenin e-okul şifresini <laughs> aklımda tutup evde notu değişmiş. Notumu değişmiş ve okuldan atılmıştı.
Oha çok iyi lan.
Yazık bu arada ya ama bilmiyorum. Ya küçük olsa ben atmazdım, büyük olsa atardım. Tamam bu uzun bir şey okuyorum tamam mı? Ortaokulda aşırı sıkışmıştım. Dedemlerin evinde eski usul bir evdi ve alışık değilim. Evde dolaş dolaş tuvaleti bulamıyorum. Not tuvalet evin dışındaymış. Evde bir odaya girdim böyle <laughs> fayans döşemeli tuvalet benzeri bir yer. Baktım yerde leğen gibi bir şey var. <laughs> <laughs> Ruh ikizini buldum.
Kimsenin geçmişi temiz değil.
<laughs> Kanka ben hiç leğene sıçmayı denemedim ya küçükken.
Aynen. Dene oğlum, olmuyor olmuyor. <laughs>
<laughs> Sizin tuvalette deneyebilir miyim?
Hayır.
Baktığım yerde leğen gibi bir şey var ama dönüp yürüsem altıma işeyeceğim. Dedim benden bu kadar. Çıkarttım leğene pa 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 ça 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 öyle böyle. Sonra direkt topuk ağa, bir yandan da gerçek tuvaletin olduğunu sanıyorum. <laughs> Neyse biraz zaman geçti. Suç mahalline yeniden intikal edesim geldi. Bir gittim gitmez olaydım. Rahmetli dedem nur içinde ya dedi. Özür dilerim bilmiyordum. Dedem görme engelli var bir baktım. <laughs> 3 ağız üç burun abdest.
<laughs> Oğlum kurgu bu arada. <laughs>
Rahmetlinin abdest suyunun konulduğu leğenmiş, açıklamada yapamadım. Öyle kaynadı gitti. <laughs> Ya kurguysa bile komik ya. Ama bilmiyorum.
Komik bu arada.
Küçükken ayakta sıçıyordum. Bu yüzden annemden dayak yemiştim.
Tanıdık geldi.
Ayıp etmiş kanka ya. Vallahi ben konuşayım annenle. Bana hakaret etti diye annemin yanında öğretmeni ve sandalyeyi <laughs> bıraktı. Oğlum bunların hepsi kurgu galiba. Bunları kimse yapamaz. Ben niye yapmadım?
Çünkü neden biliyor musun? Senin de benim de annem tehlikeli.
4. sınıfta okul merdiveninin önüne meyve suyu ile yazmıştım. Nasıl buldum bu itirafı? İlk defa bir bok muhabbeti yoktu. O yüzden benden bir puan aldı. Sen? Samimi birisin, paranın seni bozacağını sanmıyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Sence ben bozulur muyum? Ben hiçbir zaman bozmadım ki hareketlerim falan. Değişmedi yani.
Sanmıyorum, hep böyleydik ki. Hep maldın.
İnşallah olur da bozulurum yani.
<laughs>
<laughs> Bursa'da olsam hep benimle takılacakmışsın. Benim arkadaşlar hani dışarıdan bakınca şey gibi duruyor. Burcu ortam kızı. Burcu'nun arkadaşları çok. Hayır.
Ama kaç tane arkadaşım var ki?
<clears throat> Benim mi? Ya şimdi benim arkadaş grubum var 6-7 kişilik. Sonra çocukluk arkadaşlarım var 3-4 tane. Ben onlarla takılıyorum arkadaşlar. Ben samimi bir insanım. Mesela arkadaş yapıyorum. Çok kolay arkadaş yapıyorum. İnsanlarla çok iyi anlaşırım. Sıcakkanlıyım ama ben kimseye güvenmiyorum. Gidip birisi takılmaya başlamam. Sadece onun bana çok samimi gelmesi lazım. Kanka eşofman üstünde koktu la. Ya aga ben eşofman ne yapayım? Nereme sokayım yani? Eşofman giyilmek için yapılır ya. Allah'ım. Kanka yurtta arkadaşlarla grup halinde otururken belletmen hepimizi su doldurmaya göndermişti. Sanki tek kişi dolduramıyor. Sonra hepimizi bir balgam attıydık şişeye ama öyle ama <laughs> çok ayar etti. <laughs> İğrenç. Ben bu arada acaba hiç birinin suyuna tükürdüm mü? Tükürmüşümdür.
Tükürmüşsündür. Yaparsın sen.
Siz Eslem'le bana yaptınız.
Evet. Gazozuna.
Ben bunu unutmuştum. Şimdi hatırladım.
Ya ne olacak ya? Aynı kandanız.
Aga ben sizin balgamlı bu gazozu içmek zorunda değilim. Bir de ne olacak la diyor.
<laughs>
Zamanında babamdan 800-900 lira çalıp mal gibi Wolf Team'e yatırmıştım. Sude Wolf Team oynuyordu.
Oynuyor muydun?
<laughs> Wolf Team oynuyordun kanka.
Zeki kurt.
<laughs>
Kanka hatırlamıyorum. Oynuyorumdur ama bir ara.
Aga oynuyordun.
Aa şu çatılardan atlıyorlardı falan filan, böyle kurt vardı.
He. Kurtu evet, hatta çok güzel falan demiştin.
Yapıyorduk bir ara bir şeyler. Gamer'dık eskiden.
Abimle kavga ettikten sonra hıncımı alamayınca diş fırçasını klozete sürüyorum. Sonra bir şey olmamış gibi yerine koyuyorum. <laughs> Kardeşim abi yanında kanser olursa falan korkma, tamam mı?
Bir şey olmaz, onu da test ettim. Hayır yapmadım, yapmadım. O kadarını yapmadım.
Diş fırçamı getirdim bu arada.
Yapmam.
Hayret.
Canımı sıkma, yapmayayım.
Arkadaşlar ben dert anlatın demedim. İtiraf edin dedim. Adam bana derdini anlatıyor ya.
Ama adamın konuşacak kimsesi yoktur belki, sana anlat.
Ben zaten konuşuyorum ki dertleşenlerle. Bunu dedim diye herkes dert yazmış Twitter kızları gibi. 500 tane kurgu okudum dün gece. Bundan yaklaşık 2 yıl kadar önce bir ilişkim vardı. Yaklaşık 1 yıla yakındır sevgiliydik. Ve zor ama uzaktan yürüttük bu ilişkiyi. Her gün mesaj, görüntülü arama falan filan. Bir gün ona sürpriz yapmak istedim ve üniversitenin 2 haftalık kampı var yalanıyla ailemden 2000 civarı bir para aldım. Hatta yetmeyeceğini düşünüp telefonumu ve 2-3 parça kıyafetimi de beraberinde sattım. Buna beraber 3000 lira civarı paraya ulaştım. Oradaki arkadaşımı arayıp durumu ona bildirdim ve sabah ilk uçakla İstanbul'a geldim. Tabii o benim geldiğimi falan bilmiyor. Neyse aradım, dedim işte neredesin falan. Dedim Mimarlık Fakültesi'nin önündeyim. Şimdi çıkacağım okuldan dedi. Arkadaş da bildiği için oraları okulun çıkışında biz beklemeye koyulduk. Ta ki onun okuldan bir başkasıyla el ele çıktığını görene kadar. O an göz göze geldik. Beni gördü, kanı dondu. Böyle kesildi, bir an yere yıkıldı. Eşini tutan sevgilisi onu yerden kaldırmaya çalışıyordu, elini tutan. Ama tabii ben daha fazla duramadım. Yıkıldım ve çok büyük bir kırgınlıkla dönüyorum. Çok pis bir şekilde evime gidip yatağıma uzanıp ağlayasım var. Ama evimden çok uzaktayım ve eve dönersem ailem olayı anlar. Bir şekilde eve dönmeliyim çünkü kafayı yemek üzereydim. Aradım ailemi ve kampın ertelendiğini söyleyip geri döndüm. 2 ay sonra ertelendi dedim. Tabii elimde parayı alkole verdim. Kanka saçmalamışsın. 2 ay yemek hiç mi yemedim içmedim. Parasını biriktirip tekrar İstanbul'a gittim. Yazık lan. Bunu SS alayım.
Oğlum çok kötü hikaye lan. Cidden kötü.
Ya aga nefret ediyorum böyle şeylerden ya. Çok üzücü. Eskiden yani çok küçükken 6 yaşındayken Allah'ı caminin minaresi <laughs> sanıyordum. Gidip böyle dua ediyordum, ağlıyordum.
Oğlum küçükken herkes öyle zannediyormuş ki.
Ben de <laughs> ezanı Allah okuyor zannediyordum. <laughs> Cidden ya oğlum. Çok garibime gidiyordu. Bildiğin böyle Allah söylüyor zannediyordum.
Kanka ben bunu hala bilmiyorum bu arada.
8. sınıfta matematik hocası bizi derste durmadık diye müdüre gönderdi. Müdür de bize birer tokat attı. Biz de zaten sevmiyorduk müdürü. Müdürün ev adresini okul çıkışı takip ettik ve bulduk. Zaten okula yürüyüş mesafesi de bir uzakta oturuyordu. Ayrıca her dönem herkesten 100 lira istiyorlardı. Biz de sonraki gün yani cumartesi günü evine 200 döner <laughs> söyledik.
20'li yaşlarda o konuştu, sipariş etti. Ayrıca müdür kim olduğumuzu bilemesin diye sokaktaki telefona 5 lira atıp söyledik. O telefon kulübesinde de kamera vardı. Arkadaş ceketle kamerayı kapattı. Biz söyledik, müdürün ev adresini ve ismini verdik. 150 de ayran söyledik. Pazartesi günü öğretmenler bir iğrenç terbiyesizlik diye dersi anlattılar. Biz de güldük. Zaten o gün müdür okula gelmedi.
Müdür ne yapmış ki bunlara, bunlar bu kadar şey yapmış?
<clears throat> Tokat atmış. <clears throat> Birine aşık oldun diye sevdiğin diğer insanlardan vazgeçmen gerekiyor olsaydı yapar mıydın?
Ne?
Yapmam.
Ne?
Birine aşık oldun diye sevdiğin diğer insandan vazgeçmen gerekiyor.
Yaparım.
Yapmam.
Çünkü hayatımda kimseyi çok sevmem ki. Hepsinin sıralaması var.
Ya ben aşka falan çok inanmıyorum zaten.
Sen en baştasın. Sen en baştasın dedim.
Sağ ol.
Ne demek?
Arkadaşlar şimdi bitirelim çünkü aşırı karardı.
Hava karardı.
Çok karardı.
Cennet Mahallesi Aliş oldum bir anda.
Şey anımızı anlatmak ister misin?
Ben onu hala hatırlayıp korkuyorum Burcu.
Bakın ben anlatıyorum, devamını sen anlatırsın. Biz bir gün Sude'yle ben babaannemde kalıyorum. İşte beraber üçümüz kalıyoruz. Bir de arkadaşımız var. O gün de dedik ki hadi film izleyelim, film izleyelim. Açtık Srpski film diye bir şey var. Yani ruh hastası bir film. Sonra ondan önce yine bir şey açtık. Ne izledik ondan önce?
The Boy 2.
The Boy 2 mi ne izledik? Ondan sonra da YouTube'da bir tane video var. Çok korkunç. İsmini vermeyeceğim. Belki bir şey olur diye. Onu izledik. Ama o gün de öyle bir şimşek mimşek çakıyor ki yani. Deli dehşet çakıyor. Bildiğin silah sesi gibi. İkimiz ayrı yataklarda yatıyoruz. Hava da karanlık. İkimiz de 4-5 numara şeyiz. Miyopuz, birbirimizi göremiyoruz uyurken. Ben yatıyorum. Yağmur da yağıyor. Bir şimşek çaktı. Ben şey zannettim. Silah sesi diye kalktım böyle bakıyorum. Sude de kalktı böyle bakıyor.
Ama Burcu yani geleni herhalde öldürecek. O derece kalktı havaya. Kalktı bir anda yataktan zıpladı. Burcu öyle zıplayınca ben dedim bu Burcu değil. Çığlık attım ama var ya bir yırttım kendimi yani. Bir çığlığı bastım. Ben çığlığı basınca Burcu falan da çığlık attı.
Sonra peki üzerime koşarak kucağıma oturman ne demek?
Birbirimize bakarak çığlık attık. Ya bak.
<laughs> Bak diyor ki Burcu çok korkunçtu ama oradan bana bakarak çığlık atıyordu, bir de üzerime koştu koştu zıpladı. Asıl benim korkumu düşünün yani.
Ya benim olduğumu anlasın diye ben Burcu'nun üstüne koştum. Sonra oturacak yer bulamadım.
Bir de şöyle oturdun.
Sen beni oturttun kucağına.
Bak kanka şöyle oturdun kucağıma bak. Ay <laughs> dur ezileceksin. Bak şöyle oturdu. Bir de böyle. <laughs>
Bak bir de Burcu'yla ben Burcu'nun kucağındayım. Burcu sen beni oturttun kanka. Ben oturacak yer bulamadım. <laughs> Sen oturttun beni.
Kanka geldim kucağıma pozisyonlu bir şekilde oturdun yani. Neyse.
İşte bunu kurmuştum bütün gün kafamda.
Öyle. Arkadaşlar Sude'ye bir Instagram'da 10.000 yapalım ya.
Evet ya 10.000 olayım.
Çok tatlı bir kız. Değil. <laughs> Neyse. Seviyorum. İtiraflarınız çok güzeldi. Ama videoyu çok uzatamadım. Çünkü hava karardı. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlara cah yazın.
Benim Instagram'ımı buraya ekleyecek Burcu.
Ekleyeceğim. Kendiminkini de ekleyeceğim. Beni de 130, 140 bin yapın.